Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Yusuf var. Hoş bulmadık Yusuf.
Teşekkürler.
Tamam. Şimdi Yusuf da videoya başlayacak. Sonra videoya başlayacağız.
Lan ben başladım bile.
Vallahi mi? Zor.
Ben hepinize merhabalar arkadaşlar dedin ya, o zaman başladım. Arkadaşlar beni şey sandı. Demir mi acaba videoyu başlattı diye.
Nereye atlayak sen söyle.
Fark etmez. Şurayı.
Oraları iyi tamam.
Sert sinemaya atla. Kalori kavşağı atlayalım.
Orası.
Ben yürek yiyeceğim. Kalori kavşağı atlayacağım.
Tamam ben de yürek yedim. Yürek yemedim bu arada. Yürek rüyamda yedim.
Ben yüreği tükürdüm, kustum. Şu anda yiyorum. Eğer ölürsem yüreği kusacağım.
Arkadaşlar nasıl şeyim? Paraşütüm pembiş pembiş.
Lan şurada adamlar var. Adam
Bu ne be? Yeni el bombası eklenmiş.
bilmiyorum. Nereye gidiyorum lan? Ben nereye gidiyorum?
Nerede var? Tek şurada var. Hani jetpack yok. Ha, varmış.
Nereden?
Ben az önce aldım ya şunu.
Çok yedi.
Ha! Bu kim? İşte biz yürek yemeyecektik işte. 3 tane büyük boss bize saldırıyor.
Benim de internetim kasmayacaktı Demir.
Kanka 3 tane büyük boss var burada.
Benim de internetim kasıyor burada. Allah Allah.
Tamam bunlar savaş yapıyor.
Oy.
Ne yapıyorsunuz? Tamam bana saldırmayacaksınız. Ben buradan gidiyorum. Buna pistol, buna pistol.
Atlayacağım. Demir, buraya gelsene.
Ben nereye geliyorum?
Gel Demir. Gel gel. Gel gel.
Geldim. Ne oldu?
Gel gel.
Hani? Geldi an. Geldi an vuracaksın. Kapıya
Lan çık. Ben bir insan değil.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar küfür ifşa ediyoruz. Çünkü daha iyi.
Birisi var sen misin?
Merhaba kardeşim.
Hayır, bunlar savaş yapıyor. Vurma vurma. Bunlar kendi aralarında savaş yapıyorlar. Bize vurmuyor yani. Ama şunların arasında bir tane sandık var. Onu almak istiyorum. Çok güzel. Şuna şöyle, şuna şöyle. Arkadan annemin sesi geldi biliyorum. Bana da alıyor. Ah! Oyun kastırdı beni. Havada vuruş. Havada vuruş. Bir dakika. Yusuf gel.
Ha. Gitsene.
Tamam.
Hiç
Havada vuruş. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
destansı yüze satıyor.
Alayım. Teşekkürler.
Buradan headshot yapacağım.
Emir gel şuradan destansı açsak güzel olur.
Nerede? Geliyorum. Bir dakika. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Aldım. 48 kişi var. Arkamdan annemin sesi geliyor. Çok mutlu. Yusuf gel buraya. Yusuf gel.
Oha!
Sen bana mı? Adam var.
Oha, gel.
Şurada.
Tırna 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 tırna. Savaşın hayatından kurtarmış.
Buraya gelirsen çok fena pompalılar görebilirim. Ben bu takımı tutuyorum. Mavi şapkalı takımı. Ben o yüzden karşı takıma yardım edeceğim. Öldüreceğim.
Emir gel.
Yusuf öldü.
Emir nerede öldü?
Adam var. Yusuf. Yusuf adam var, ölüyorum. Kaldırdı beni. Yusuf gelsene.
Neredesin? Ben geliyorum.
Ya. Ben sesimi kapatacağım. Ya kapanmıyor. Hadi alırsın. Yukarıda yukarıda. Tamam aldın aldın. Ha. Hadi karşıma.
Aha, he.
Kartımı al, kartımı çabuk al.
Kartın nerede?
Ya orada. Gözünün önünde.
Oyun kasıyor. Demir adam yok değil mi?
Gözünün önünde.
Aldım mı kartını?
Aldın mı?
Aldım ya.
Şu mor şapkanı benim için bir yere alsana.
Ay Her yerim dolu.
Oğlum jetpack şey ya. Bak ben işaretliyorum nerede var.
Ya ben görüyorum.
Biliyorsan o zaman nerede gidersin oraya sen. Hadi. Adam var mı? Yok. Adam olsaydı ölmüştüm ha. Canın 89, hiç kalkanın yok. Ama ben seni alabilirim. Ben şu şapkalı olan yere doğru gidiyorum. Havadan.
İşaretliyor.
Dur, evet biliyorum ben. Alıyorum ben her şeyi. Şu. Bunun yerine de şu. Jetpack'im nerede? Hani jetpack?
Ben adamın jetpack'ini aldım.
Yok ki.
Ya ben hatasını görebilen bir